Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Şey,
Bugün size dışarıdan açılış yapıyoruz.
şey biz evden çıkan,
Azıcık bir şeye bastım galiba. <laughs> Ay.
biz, ev, biz evden, biz evden çıkarken iki tane bir kedi görmüştüm. Ve de siyah kedicik
Evet, iki tane kedi görmüştük.
Küpeleri ekliyorsun.
gibiydi.
Yani
<laughs>
Hem de de kişi
enflasyona göre.
Üç günün sonunda artık patlayacak duruma geldik.
vardı.
Elis'in biliyorsunuz ki çocukların dörde kadar izni var. O yüzden biz de dedik ki bir hava alalım. Azıcık gezelim dolaşalım. Şansımıza biz dışarı erken çıkacaktık. Daha erken çıkacaktık ama yağmur yağdı. Aylardır yağmayan <laughs> yağmur yasaktan sonra buldu bizi. Yağmur dinince çıktık. Bir buçuk saatimiz falan anca var. Elis'e biraz hava aldıracağız. Geri döneceğiz. Sonra annemler gelecek. Köyden getirdiği ganimetleri bana getirecekler. Neler getirdiler bilmiyorum. Muhtemelen konserveler falan fişman vardır. Onları getirirler diye düşünüyorum.
Anne,
Efendim?
göremiyorum videoyu ki.
Buyurun. Buyurun Elis Hanım. Bugün eyeliner çektim.
Göremiyorum.
Bakın jilet gibi eyeliner çektim. Buyurun Elis Hanım. Sizi göremiyormuş küçük hanım. Görebiliyor musun?
Göremiyorum. Çıkalım.
Yeni gimbal'ım. Gimbal yalnız. Gimbal, gimbal artık her neyse bayağı işe yarıyor <laughs> arkadaşlar. Aile boyu görünebiliyoruz artık kamerada.
Hadi
Elis. Nereye gidelim anneciğim?
Acaba kişiye gidelim. Benim kıyafetlerim var.
L C Waikiki'de kimlere göre kıyafetler var bir söyler misin?
Şey, Eşin kıyafetleri, Nehir'in kıyafetleri, adamların kıyafetleri.
Evet, başka? <laughs> Babaların kıyafetleri yani, değil mi? Öyle demek istedim.
Babaların kıyafetleri.
Sen kokoş musun?
Kokuş değilim.
<laughs> Biraz kokoş gibisin sanki anneciğim. Elsiva'ya gidelimler falanlar.
I see what gidelim gerek.
Yemin ederim kız çocuğu olduğu o kadar belli oluyor ki L C Waikiki'ye gidelim kıyafet bakalım dedi ya. Böyle bir çocuk olabilir mi? Ay, çıktık küçük parka doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şu biliyorsunuz ki hızmamı çıkartıp piercing takmıştım. Bu piercingin büyük olduğunu söylemiştim.
Çıkarım.
Ee, küçük bir piercing alalım dedi kocacığım. Şimdi piercing bakmaya gidiyoruz. Ay şey, hızmanın ucu şey ya, taşlı ya, şeye yapışıyor. Şu pamuklu gibi olduğunda maskeye yapışıyor. Arabada maske var mı bizim?
Abi olmuş sonra.
Arabadan maske alalım baba geldi. Maskemiz kalmadı çünkü. Size küçük parkın göbeğinde çok minnoş bir ev göstereceğim. Şu ev bizim olsa ne olurdu ya. Böyle dubleks falan istemem ha. Şu evin güzelliğine bakar mısınız? Kamera bulanık gösteriyor, netleyeyim. Baksanıza ne kadar güzel. Burası böyle. Burada kafe var. Aşağı yol kafe. Şimdi şu tam karşıda aşağıdaki piercingçiye gideceğiz. Bakalım güzel bir şeyler bulabilecek miyiz?
Piercingimizi aldık arkadaşlar. Bakın kulağıma bir Yusufçuk taktırdım. Çok büyük durmadı değil mi ya? İyi değil mi? Fena değil. Neyse. <laughs> Sıkıldıkça değiştiririz. Şimdi böyle Aşık Veysel tarafına doğru gidiyoruz. Oradan artık eve geçeceğiz. Çünkü zamanımız daralıyordu. Minnoş. Neredesin? Saçlara bak. Beğendiniz mi? Şöyle daha yakından göstereyim piercingimi bakın. Bir Yusufçuk kondurdum oraya. Burnuma da aldım.
Merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Annem şimdi şunu denedi, giydi ama şimdi de buraya gelmiştik. Ama şimdi de buraya geldik. İkincinin beyazını deniyoruz. Bay bay. Size yine çalışırız. Bay bay.
Ve şalterleri açık.
Görüşürüz. Ekranda yine görüşürüz. Merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bak. Selfie çekiyoruz.
Hadi
Sen de selfie yanındayız.
<laughs> Yol üstünde mağazaya girdik ve ben şu an kaban alıyorum arkadaşlar. Bakın, daha doğrusu mont, kaban diyemeyiz. Eve gidince <laughs> göstereceğim, çok tatlı bir şey.
Ben
Kocam dayanamadı, alıyor.
evet, bunu anneannemin
Gel göster bakalım, anlat hadi. <laughs> Az önce kamerayı açtı, konuşuyordu. Yok, ben söyledim gösterdi. Bak. Güzel mi bu şimdi?
güzel, güzel, güzel.
Beğendin mi?
Şimdi de ikincisini gösteriyorum.
Hadi bunu takalım o zaman. Bozmayalım, ablalara yardımcı olalım değil mi?
Aha. Bak şurası.
Ha, eve gidiyorduk ki pazarın oradan geçerken pazarın açık olduğunu gördük. Yasaklarda pazar günü kapalıydı. Şimdi biraz meyve alacağız. Ee, pazardan önce de benim şu Arzum'un taksidini yatırdık arkadaşlar. Oraya uğradık az önce. Arzum'dan aldığım ürünlerin bu ayki taksidini yatırdık. Şimdi bir pazara gireceğiz. Birkaç meyve alacağız ama saat dörde geliyor. <laughs> O yüzden yakalanmadan gitmemiz lazım. Aa bak şurada bir lira yazıyor mandalina. Baksana bir tadına. Bak bakalım.
Bir tane
Bekle anneciğim, sen elleme, baba baksın tadına, tamam mı?
Ben de tadına bakacağım.
Ama mandalin bir liraymış arkadaşlar. Şimdi Armağan tadına bakacak, bir liraysa al on kilo geç ya, taşırız. Nasıl olsa yiyoruz. Meyve suyunu yapıyoruz.
Ben de tadına bakacağım.
Tamam al bunu.
Maskeni hemen kaldır Elif. Aa, tadı çok iyi. Seçeyim ben de.
Seç seç. Şöyle küçük olanlardan seç.
Şunlardan seçeceğim. En küçük boylardan. İnce kabuklular belli oluyor zaten bak.
Toprakları seçin.
İki poşet ya. Beş beş ikiye böldürelim abiye, taşıyamayız.
Tamam dur babacığım.
Hayır hayır anneciğim sen koyma.
Mandalina. Satıcı.
<laughs>
Mandalina.
Mandalinalar bir lira geldi.
Mandalina bir lira. Alabilirsiniz mandalinacı.
Bu kibar mandalinacı alabilirsiniz diyor. <laughs>
Bir poşet daha alsana onu.
Alayım.
Mandalina.
Al böyle. Orası beş geldi mi?
Ya bilmiyorum.
Gelmemişti.
Beş kilo gelmiyor.
Satıcı alabilirsiniz.
Şunu bir tartalım mı? Ne kadar?
Ben satıcıkladım. Ben satıcı.
Dur.
İki buçuk kilo. Bir buçuk.
İki buçuk ol, iki buçukmuş orası.
İki buçuk. İki buçuk kilo.
Mandalınayım.
İki buçuk dedin değil mi?
İki buçuk.
Seçmeye devam edelim abi biz ona. Ver bu tarafa.
İki buçuk yapalım.
Kaç yapacağız?
Bakalım.
İki yüz lira.
<laughs> iki yüz lira.
Maşallah.
<laughs> Anneciğim bir lira diyeceksin. Gel gel mandalin bir lira diyeceksin.
Niye böyle?
Vallahi ufak bir ayı.
Bıktın mı ondan mı?
<laughs> Niye bir lira diyor?
Niye bir lira?
Çok baskın. Ayırıyorum size. Aynı mandalin. Ağaçlar çok baskın.
Nerenin mandalini abi bunlar?
Emir Alem abla kendimiz bize.
Oralı mısın sen?
Evet.
Fikri abiler falan benim müşteriydi zamanında. Fikri abi biliyor musun?
Marketçi mi?
Marketçi.
Ha. Fikri amca
Halil Keskin, Fikri.
Şöyle koyayım bir ezilmesin.
var. Halil Keskin zaten tam benim olduğum yerde.
Ha, bir pazarda tanıdık bulduğun çıkmamış. bir lira bir lira diyor çocuğum hala orada.
Bir lira.
Bağır anneciğim.
Sana bedava o zaman bugün. Sen bağırıyorsun burada. Senden para istiyorum.
Seni abinin tezgahına yardıma bırakalım mı?
Babası yaşıyor mu hala?
Yaşıyor Fikri amca hala markette.
Maşallah. Maşallah.
Köşede oturuyor yine.
Eve geldik arkadaşlar. Ee, biz eve girdik. Şakır şakır yağmur başladı gene. Şurada pazardan aldıklarımız falan var. Bir de biz eve girdik. beş dakika sonra annemler geldi. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Ama önce şu şeyi detaylı göstereyim dedim. Bakın Yusuf çok çok tatlı değil mi ya? Ben çok sevdim. Bilmiyorum, inşallah siz de sevmişsinizdir. Beyazlarıma bak yalnız. Böyle bir Yusufçuk aldım. Ara ara değiştiririm. Diğer piercingim zaten duruyor. Burnumdakini birazdan değiştireceğim. Çünkü eve girer girmez dediğim gibi babamlar geldi. Yusufçuğu orada taktırdım.
Onlar takıverdiler çünkü arkadan takıldığı için zorlanırım diye piercingi burnuma kendim takacağım. Hemen size gösteriyorum bakın. Dıdıdıdın. Ne oldu, ne dedin Nehir'de?
Abim arada Nehir'e arayan dediydik biz.
Ha, arayalım. Bakınız anneannesine kavuşmuş bir minik kuş.
Bay bay de.
Bay
Abim
<laughs>
bay.
aramış da nehire iniyoruz demişler.
Anneanneciğim gelmişti.
Nehire gidiyoruz demişler.
Anneannem gelmiş.
Arayacağız şimdi, abimi arayacağız bir de.
Dedem gelmiş.
Nerede deden?
Anne de.
Gitsin mi deden?
<laughs> Koş dedeye de sarıl bakayım.
Gitsin mi deden?
Koş bakayım.
Dede gel.
Dede gel diyor kendi ayağı.
Gel gel. Olmaz. Gel sen gel gel.
Babam da burada arkadaşlar.
Gel gel.
Hepsi geldiler.
Gel bak.
Gel bak dede.
Hadi sen git dedeye sarıl
Gel.
Hadi sarıl oradan gör yani.
bakalım.
Gel bakalım.
Hadi ben sizi çekeyim.
Koş dedeyle çeksin anne.
Gel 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 gel. Kırım kırım gel gel. Hmm.
O kimin dedesi?
Hmm.
Benim dedem.
Sahiplenen eli sarılması. <laughs> Dur kamerayı size çevireyim bakalım. Sen benim babama sarılmaya utanmıyor musun?
Utanıyorum.
Utanıyor musun?
Dedem benimle.
Dedem benim.
Oo.
E benim de babam senin deden olabilir de benim babam.
Hmm. Dayı kızım benim.
Kimseye vermem de.
Kimseye vermem.
Benim babam ama.
Ya.
Efendim?
E benim babam.
Olsun.
Benim de dedemdi.
Benim de dedem.
E olsun, önce ben doğdum ama sen sonra doğdun.
Olsun de dedem benim de.
Vallahi iyiymiş be. Torun her şeyden kıymetli oldu.
Çizgi film.
Çizgi film değil ya.
Fıstık yapalım.
Şurada Selena var ya. Gördü mü çocukları hemen gözü televizyona.
Yap bakalım bir fıstık.
Dedeye fıstık yap.
Fıstık yap.
Ha.
Hmm, aferin.
<laughs>
Otur yanıma ayrılma.
Tonaj olarak dedesiyle aynı. <laughs> Başka hiçbir tarafa benzemiyor. İki göbekli yan yanasınız valla.
Evet.
Annemler bize köyden getirdiklerini getirdiler. Bir de kayınvalideme de getirmişler. Buradan çıktıktan sonra bir de kayınvalideme gidecekler. Saat dokuz değil mi sokağa çıkma yasağı gene?
Yasaklar başlamadan gidip geleceğiz.
Aynen. Şimdi bir çay koydum. Çay içeceğiz hep beraber. Ondan sonra bir de kayınvalidemlere gidecekler. Onlara da ne yaptınız da?
<laughs> Orada da bir kahve içeriz geliriz.
Ne getirdiniz? Ay gösteririm ben birazdan size ne getirdiklerini de.
Valla balkabağı var, lahana var, pırasa var, kuru biber, kuru patlıcan, konserveler,
Kabaca bir kuru biber.
Kuru patlıcan şeylik mi?
Acı turşu.
ceviz.
Dolmalık mı? Doldurmalık mı? Yoksa şeylik mi?
Dolmalık sana koydum, ona kavurmalık koydum.
Kızartmalık. Süpersin.
Ee,
Başka?
Pırasa.
ondan sonra saydık turşu.
Pırasayı saydık canım. Dağıt yanlış.
Turşu.
<laughs> Başka?
Başka bilmiyorum, unuttuk ama
Konserveler.
Ey benim kışlık nevaleler geliyor vallahi, hiçbir şey yapmıyorum.
ha, kuru erik.
Şey yok mu anne be?
Ne?
Sarma yaprağı.
Var evde var.
Niye getirmedin?
Lahana.
O kadar vloglarımı da izliyorsun. Sana buradan vlogtan mesaj yolladım ben.
Yok görmedim ki ben.
Lahana sarması sardığım vlogta dedim ki yaprak sarmasını da çok seviyorum.
Arkadaşlar.
Yapıyorum. Güzel de oluyor ama annemin yaptığı gibi dedim tadı olmuyor. Annemin yaptığını dedim başka bir lezzeti var.
Öyle mi yani?
Bütün dedim eli almışım anamdan, bir dedim sarmanın elini
Şuradan bir şey yapayım. Hadi bakalım.
Büyük kavanozda evde.
alamamışım.
Hadi öpeyim Bak bakayım.
Şeyden aldım ben Osman'dan bizim.
Ben anlamam valla, bana getireceğim.
Hadi.
Hayır, iki kavanoz aldım.
Yapma öyle kafanı.
Birini köye götürdük. Biri burada. Onun üstünden suyundan beraber
Öpme bir.
Tamam o zaman ben
kavanozu sana dolduruverin.
Ha olur.
Şey bu.
oh, aferin.
Salamur.
Yıkacağım yani onu.
Tatlı mı?
Tuzludur.
Akşamdan onu tabii akşamdan sade suya bastır.
Tamam.
Tatlı mı dedim?
Bastırmazsan diyorsun yiyemez.
Sabah da iyi. Aynen. Ben içine hiç tuz katmıyorum zaten bastırsam da.
Ha o zaman ben de katmayayım. İyi neyse gitmeden onu bana getir. Gerçi buradasınız daha ne bileyim.
Ne bu da iki hafta daha var.
Perşembe vurulacak.
Öbür perşembe.
Sonra bir sonraki perşembe. Ne oluyor? Bir buçuk hafta falan var aşağı yukarı.
Ya anneannen hasta olmasa biz az daha gitmeyiz, kalırız burada. Köy soğuk da.
Şeye baktım ben zonaya. Şey yazıyor. Kırmızı kırmızı lekeler. Çocukluğunda su çiçeği geçiren de çıkıyormuş zona genelde.
Öyle diyorlar. Şey, verilen kortizon yüz felci geçittirmiş.
İnternette öyle yazıyordu. Anneannem zona olmuş arkadaşlar. Ha şey oluyormuş ama işte felç gibi farklı farklı şeyler yapabiliyormuş sonucu önüne geçilmezse.
Oluyormuş, geçiyormuş. Bugün gene işte konuştuk.
Baktım ben internet.
Bugün daha iyiydi sesi. Acısı biraz geçmiş ağızdan.
Kaşınıyor mu?
Kaşınmıyor o. Kaşınmıyor.
Allah şifa versin inşallah.
Şey Hatice'nin kayınvalidesi.
Bir tane, bir tek anneannem kaldı zaten bizde büyüklerde.
Hatice'nin kayınvalidesi de geçirmiş de Şengül abla, o da iyi olmuş.
Ee, bak şunu unuttuk. Tüh be.
Hı.
Neyi unuttun kız?
Çok güzel or, orijinal kavun vardı Azman.
Ha, onu iyi ve
Aa evet kavun dediniz bana.
Ya, getirdik de burada da burayı unuttuk.
evet. Şeyi de koymadık zaten ya, şarabı da koymadık ya, onu ikisini beraber.
Babam beni unutmuş.
Onu da koymadık ya.
Çok öyle bir tat var.
Bipleyeyim mi buraları? <laughs>
Hiç yani e, kendiliğinden oldu bahçede ya.
Müge Anlı'daki gibi küfür yerleri bir bilesen.
Yok kız, küfür etmedik arkadaşlar. Bir şey babam şey yapıyor.
Yok yok yok.
Küfür zaten şey ama kötü bir şey değil ya. Böyle yerinde kullandım mı aslında küfür güzel. Yerinde kullanmadım mı kötü oluyor. Bazen yerinde küfür kullanılabilir bence. Kamerayı yamulttum, kusura bakmayın. Şeyi uzattım. Tripodu koymadım da buraya getireceğim diye, ayakta çekeceğim diye.
Sen niye öyle bakıyorsun? Tontiş.
Ee, şey diyecektim, annem az önce şarap dedi.
<laughs>
Tabii ki orasını biplemeyeceğim yani, normal şeyler bunlar. Babam şarap yapıyor. Aslında yapımını da çektiler ama o kadar güzel çekmişler ki <laughs> paylaşmalara doyamadım.
Becerememişler.
Bir görüntüyü şimdi onlar ben gibi yapmaya çalışmışlar. Hani aşama aşama çekerken işte bir kısmını çekmişler, kaydetmişler. Sonra bir kısmını çekmişler, kaydetmişler.
Anne şey bana versin, ben tutarım.
Tamam bir saniye ben konuşayım, ondan sonra sen tut, tamam mı?
Gel sen buraya. Şurama gel, sonra sırayla gel.
<laughs> Şimdi çektiklerinin bir kısmı dik ekran, bir kısmı yan ekran. Dik olanı yan yaptığım zaman görüntünün yarısı yok. Yan olanı dik yaptığım zaman gene görüntünün <laughs> yarısı yok.
Ben, ben tutayım.
Bir de şey, onların telefonla çektikleri için hani kamerada benim kamera kadar iyi olmadığından çok net anlaşılmıyor. Ama yaptığı şarap çok güzel oluyor. Zaten geldiği zaman gösteririm.
Ay.
Videoda göstermiş gerçi babam da. O yüzden paylaşamamıştım.
Ben tutayım.
Bak şu an herkes görünüyor.
Tutayım mı?
Böyle tutayım ben elimi. Çok ağır anneciğim.
Tutayım.
Öpücük ver bakayım.
Aa, bana mı öpücük?
<laughs> Hani bana?
Anne.
Yolda geliyoruz. Pazarda babası su aldı dışarıdayken. Su istedi babasından. Su şişesi nerede dediydim. Öz olaklıydım. Tezgah birini de unuttu herhalde bu. Allah'ım aklına geldi. Anne benim su şişem nerede? Şimdi saat dördü de geçti. Polis molis görür, bir de üç buçuk lira ceza yemeyelim diye. Ara sokaktan getirdim bunu. Eski Yahudi evleri nerede bizim şu altta? Oradan getirdim. Armağan da buradan geldi bu taraftan. Allah'ım o ara sokağa girdik. Arkamızda da bir kadın varmış. Bizi dinliyor. <laughs> Bu diyor ki anne ben su şişemi nasıl unuttum ki? Çok susuz kaldım ama ben ne yapacağım şimdi diye başladı ara sokakta ağlamaya. Yolda yürüyoruz bu ağlıyor. Yolda yürüyoruz bu ağlıyor.
Ağladın mı dedem?
Ağlıyor ama sanırsın böyle şey altınlarını falan unutmuş o tezgahta.
Çok ciddi ağlıyordu.
Öyle ağlıyor. Alt tarafı bir yarım litrelik pet şişesi. Bak şimdi gene ağlayacak bak.
Gel, e, hadi kurtul.
Ağlamaz be. Ben alırım ona şimdi sokağa çıkınca.
Hadi kurtul abi gel.
Allah'ım o su şişesi ama ben çok susuz kaldım. Arkamızda da böyle benden belki üç dört yaş büyük bir kadın. Bizi hani böyle konuşuyoruz ya, anneciğim bak bırakırsan böyle sonra arkasından ağlarsın, eşyalarına sahip çık falan diyorum ben buna. Kadın bizi dinliyormuş. Neyse sonra önümüze geçti bu ağlamaya devam edince ben bunu sakinleştiriyorum. Sonra bu bir şey daha dedi, tekrarlıyor ama, ama anne ne yapacağım ben şimdi falan diyor. Aynı şeyleri kadın döndü ya maşallah ne tatlısın sen diyor. Bir de diyor tekrar tekrar konuşuyorsun bunları.
Ne kadar?
Hayır veremem. Telefonumu veremem.
Ben tutarım.
Senin diğeri nerede? Hadi onu getir, onu tut.
Evet, hadi sen getir.
Hadi diğer şeyi getir. Diğer kamera şeyini getir.
Koş bakalım nerede o?
Ama yok ki.
Hani böyle karıncalara baktığın vardı ya mutfakta. Küstü. Hı, küseyen kime çektin acaba? Bak nerelere <laughs> gitti.
Aa, Enis nereye gitti acaba?
Perdenin arkasına saklandı ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Biraz seni e, elmadan falan karıştıracağım. <laughs> Armutları.
Ne o? Ne elması armudu diyor? Ha yaptın mı? Onlar da...
Karıştıracağım.
Aa.
Yapmadı da denemek lazım dedik.
Yok yok karıştıracağım.
Neyden karıştıracağım?
Elma, armut, e, bir, birer şey beşer kiloluk yapayım.
Ha şey yaptığın üzümden yaptığın şaraba mı
Üzümün içine
He.
deneyeceksin?
doğru çeker.
Karıştırmayacağım canım. Ayrı yapacağım yani, deneyeceğim bakalım.
Elmadan şarap olur mu ya?
Olmaz mı? Aynı üzüm de yatırılıyor kızım bir hafta on gün şeye.
Ama o onu sirke yapma olasılığın daha yüksek değil mi? Elma sirkesi var ya.
Var ya satılıyor ya kızım.
Üzümü,
İşte satılıyor da onu sirke o, sirkeye dönme olasılığı daha yüksek değil mi diyorum. Aynı mayadan olmaz herhalde.
Öyle olur be, bakalım bir beş litre yap, yap yani bakalım.
üzümün dengesini kaçırınca da oluyor zaten sirke.
Ama artık ona alıştınız üzüme ya.
Alıştıkça da.
Onun e, mayası var ya kızım.
Elma için de maya var mı acaba işte o var.
Şeylerde marketlerde satılıyor ya.
Ha, elma dediğiniz elmacı.
E,
Aa abim arıyor.
İşte ben
Annemler çıktı arkadaşlar. Kayınvalidemlere gittiler. Ben şimdi yeni montumla çıktım dışarı. Çünkü neden? Piercingimin ucu düştü. Ara Allah ara, evde bulamadık. Bulamayınca da ne yaptım? Saat dokuz olmadan yakında bir tane aksesuarcı vardı. İdaretenlik ona gidiyorum şimdi. Ee, bir tane piercing alacağım, takacağım. Montumu eve gidince <laughs> göstereceğim. Giydim şu an ama benim çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bu tarz montları seviyorum. Sırf şu kürkü için aldım da diyebilirim aslına bakarsanız. Ay. Hızlı hızlı yürüyorum. dokuzda kapanacak. Gerçi şu an saat yedi falan ama yine de e, çabucak gideyim geleyim. Yemek falan yapmadım çünkü e, Armağan ve Elis'in karnı şişmiş. Şeyde e, pazar tezgahında mandalina falan yedikleri için babalı kızlı şişler. O yüzden de e, şu anlık bir şey istemediler. Muhtemelen eve dönünce bir makarna yapıp geçiştireceğiz bugünü. Aksesuarcıya da geldim sayılır. Çok üzüldüm ya. Üç kere düştü. Sonuncusunda bulamadık. Allah'ın hakkı üçtür. Bu top olan kısımları takmak çok zor oluyor. O yüzden de bulamadık. O da Allah'ın hakkı üçtür dedi. <laughs> Yeter artık dedi. Takıyorsan tak, takamıyorsan takma. Kayboldu, bulamadık valla. Hatta parkenin arasına girmiştir diye şu parkenin süpürgelik kısmını bile söktü Armağan ama aa, olmadı. Aksesuarcıya geldim, hemen bakayım. İki tane piercingi on buçuk liraya aldım. Ee, şu burnumdaki piercingin aynısı. Biri taşlısı, biri düz modeli. Biri iki buçuk liraydı, biri yedi buçuk liraydı. Şu an anladım ki <laughs> piercingçide kazık yemişiz. Işıklara bakıyorum bir yandan da karşıdan karşıya geçeceğim. Bildiğiniz kazık yemişim. Şu burnumdakini yirmi beşe, kulağımdakini yirmi beşe aldım. Kulağımdaki tarzda olan burada da yirmi beş lira. Ama şu burnumdaki halkanın aynısını aldım. Ee, biri dediğim gibi iki buçuk, biri yedi buçuk lira. Ben burnumdakini piercingçiden yirmi beş liraya aldım. Şaka gibi ama günün kazığını yemiş bulunuyorum. Neyse, demek ki bundan sonra piercingçiden almamak lazımmış. Ben de almayacağım. Montumun kürkünün güzelliğine, yani kürküne vurulup mont alan tek insan olabilirim herhalde. Ee, daha doğrusu ben almadım, kocam aldı. Şimdi koşu koşu eve gideceğim. Gerçi eve girmeden önce Armağan çiğdem istedi. Çiğdem alacağım. Bir de ekmek alacağım arkadaşlar. Ee, ekmek yok evde. Bir fırına uğrar ekmek alırız. Bir de kuru yemişçiden çiğdem aldım mı bu iş tamamdır.
Karşınıza geldim arkadaşlar. Biraz karşınıza geç geldim. <laughs> Her şey oldu bitti evde. Ee, koştura koştura eve geldim. Ekmek çiğdem falan aldım. Ee, makarnayı yaptım. Yedik. Dizi başladı. Çukur başladı. Çukur başlayınca da vlog buradan <laughs> devam etmek zorunda kaldı. Çukur'u izledik geldik. Elis falan herkes yattı. Ee, ben karşınıza geldim. İlk montumu göstereceğim size. <laughs> Sonra da montu kaç dakikada aldığımı söyleyeceğim. Montum bu arkadaşlar. Bizim çok hoşumuza gitti. Ben çok beğenerek aldım. Hatta şöyle giyeyim montumla anlatayım size. Biraz hışırtı çıkacak, çok üzgünüm. Bayağı kalın da bir mont bu arada. Yani giy karayat öyle bir mont. Şöyle kapatayım. Şu altı lastikli bu arada. Neyse, eve doğru çıkıyoruz. Pazara uğramadan önce oluyor tabii bu. Bakın ne kadar tatlış tatlı. Şu kürküne vuruldum montun dışarıdayken. Rengi de çok hoşuma gitti açıkçası. Benim ilk defa bu renk bir mont alıyorum bu arada. Neyse, tam yolda yürüyoruz. Bu montu e, mağazanın dışında bir tane mankene giydirmişler. Görür görmez şu tüyüne vuruldum zaten. Ben bu e, şeyleri seviyorum, yapay tüyleri. Ama bu kıvamda olanı seviyorum. Kimi böyle şey şey oluyor ya. Nasıl söyleyeyim? Ayıcık tüyü gibi oluyor. Bir değişik oluyor böyle topak topak. Onlardan sevmiyorum. Neyse, bedeni olup olmadığını <laughs> sordum. Bedeni var dediler. Son bir tane kaldı dediler. Girdim mağazaya, dedim Armağan ben bunu deneyeceğim. İçimde kalmasın bari. Giydim üstüme, sonra fiyatını sorduk. iki yüz yirmi beş lira dedi. Tabii benim yüzüm biraz düştü. <laughs> Dedim ki tamam hani çıkarttım böyle, almayacağım falan. Armağan üstümde çok beğendi. Ben monta zaten vuruldum. Bak sumocu gibiyim şu an ya. Şu tatlılığa bak. Neyse, eskimolara <laughs> döndüm takınca. Ben monta vuruldum. Armağan da beğendi tabii. Ondan sonra dedi ki alalım. E şimdi taksitler var falan fişman, böyle kafamda onlar geçiyor. Dedim ki almayalım. Öyle alalım alalım. beş dakika sürmedi şu montu giyip kasaya e, parayı ödememiz falan. beş dakika sürmedi gerçekten. Öylelikle mont sahibi olmuş oldum. beş dakika içerisinde mont beğenip alan sayılı insan vardır herhalde. Bir de kürküne vurulup mont alan. Gerçi rengine de vuruldum, kürküne de. Benim hoşuma gitti yani, öyle söyleyeyim. Şimdi size annemlerin getirdiklerini göstereyim. Bu arada piercingimi değiştirdim. Dur onu da göstermeden şunu da göstereyim. Buraya eski piercing taktım arkadaşlar. Çünkü piercing şeyi inceymiş. Ee, bu arada bütün vlog boyunca şuna Yusufçuk demişim. Bu Süleymancıkmış <laughs> arkadaşlar. Yusufçuk değil. Ee, bu da yeni aldığım burun piercingim. Neyse ama o e, Yusufçuk değilmiş arkadaşlar. Süleymancıkmış. Süleymancık olduğunu bile bile bütün video boyunca Yusufçuk demem de e, ayrı bir başarı öyküsü. Annemlerin aldıklarını hemen aldıkları getirdikleri. Böyle kabak yarısını bana getirmiş annem, yarısını da kayınvalideme götürdü. Onu şuraya koyayım, poşeti yok çünkü.
Burada ne var? Hmm, burada şeyler var. Patlıcan kurusu, dolmalık patlıcan kurusu. Bir de şunlar kabak ve patlıcan karışık. Şurada da böyle şey yağda kavurmalık olanı var. Ee, çıkan hışırtı sesinden dolayı kusura bakmayın diyorum. Bu börülce kurusu sanıyorum arkadaşlar. Emin değilim. <laughs> Emin olunca netleştireceğim. Burada domates kurusu var gene. Şeylerde falan çok güzel oluyor. Kuru fasulyede bir de ayrı yağda kavurduğunuz zaman. Ve tabii ki kışın mahsulü kestane. Ee, bizim kestane ağaçlarımız çok az. İşte babamın kardeşleriyle bir falan. Bizim kendi arsalarımızda yok kestane. Ama şimdi bu e, boş olan araziye ceviz ve kestane ikisini bir arada yapmışlar. Bu ne kız? Burada bir şey var da ne olduğunu çözemedim ha şu an. Hemen göstereceğim ama açabilirsem inşallah. Aa, açamadım gene. O kadar sağlam kapatmış ki anacığım. Bakayım. Bu ne? Ha, biber kurutmuş. Biber kurusu var arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Bunlar da yine vallahi bütün kış malzemeleri anamdan geldi. Burada şey var. Şunu hiç çıkarmayayım. Bayağı topraklı. Patlıcan, ay patlıcan ya, patlıcan değil patates <laughs> gösteren. Lan. Patates soğan var. Bir de e, pırasa var. Bunu şuraya alalım hemen. Burada ne bu? Erik hoşafı. Hemen. Bu domates sosu sanırım. Salçaya da benziyor. Ha, burada şey yapmış annem. Şey yapmış dedim, çözemedim. Fasulye arkadaşlar. Fasulye konservesi yapmış. Taze fasulye. Burada e, köz patlıcan konservesi. Şu ne? Hmm. Annemlerin kendi el cihazlarıyla yaptığı çam kozalağından yapılmış bal arkadaşlar. Çam kozalağı balı bu. Ee, sabah aç karna iki tatlı kaşığı mı bir tatlı kaşığı mı ne demişti anne. Tadı efsane güzel. Bunu gösterdim bu arada. Beynim de yanmış ya. Ee, bir de acı biber turşusu kurmuş annem. Bir de onu getirdi. Allah! Bir de bizim pazardan aldığımız minnoş minnoş şeyler var. Brokoli aldık. Şöyle göstereyim. En tazesinden. altı liraydı brokoli. Karnıyarık alacaktım. Tanesi on lira. Şaka gibi ya. Pazar uçmuş arkadaşlar. Limon aldık. Şöyle. Limoncu amca da bunları koymuş hep ama. Çaktırmadan çaktırmadan. Neyse artık. Bir kilo limon aldık. O da üç liraydı. Elis iki gündür portakal portakal diyor. Şimdi bir kilo portakal aldık Elis için. Onu göstereceğim size. üç tane portakal geldi. altı lira.
Portakalları maşallah var. Bu arada mandalina aldığımız adam Melis'e <laughs> muz hediye etti. O kadar çocuğun bir lira bir lira deyince diye bağırınca adam hediye etme gereksinimi duydu <laughs> herhalde. Bir de Elis Toş Hanım'a armut. Ve <laughs> özene bezene seçtiğimiz on kilo mandalinimiz. beş burada. Bak görüyorsunuz. beş de burada. Korona bizden <laughs> korksun ya. C vitaminine boğacağız kendimizi. Vallahi bir liraya mandalin bulduğuma şu e, pazar pahalılığında çok şaşırdım. E, hatta Armağan sordu neden bir lira yani bıktın mı o yüzden bir lira diye. Çocuk dedi ki hani dallar eğildi artık, mandalin o derece çokmuş. Emir Alem değmiş yerleri. Bayağı mandalinleri varmış. Böyle ayırmış, bir kısmını üçe satıyor, bir kısmını bire. Ama biz birlikten tek tek seçtik. Seçtirmeye de bilirdi. bir liraya mandalin satıyor, bir de adam seçtiriyor. Armağan'la tanıdık da çıktılar zaten. Ortak arkadaşları da çıktı. Mandalin gerçekten çok iyi. Yani bir lira demezsin. Aslında olması gereken fiyat bence tabii. Ama tutturabildiğine yani kör tuttuğunu derler. Bunlarınki de o hesap olmuş arkadaşlar. Artık sizden müsaade istiyorum. Videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Kanalımıza yeni gelenler varsa lütfen abone olup destek olsunlar. Desteklerinize ihtiyacımız var. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.